Merhaba arkadaşlar. Bugün yine e, servo motorlarla ilgili bir çalışma yapacağız. Bu sefer e, L D R'den gelen değere göre, yani ışık şiddetine göre e, servo motorumuzun çalışmasını sağlayacağız. Örneğin işte bir panjurun günün ışığına göre otomatik olarak açılması ya da kapanması sağlanabilir. Buna benzer uygulamalarda kullanılabilir. Tetikleyici olarak L D R kullanacağız. L D R'den gelen değere göre servo motorumuz çalışmış olacak. Arduino'da setimiz üzerinde ekranda gördüğünüz gibi tasarımı gerçekleştiriyoruz. Bu tasarım daha önceden e, dersimizde Tinkercad üzerinde de gerçekleştirmiştik. Daha sonra bunu setimiz üzerinde gerçekleştireceğiz. Şimdi Arduino'ya dönelim. Kodlarımızı bir inceleyelim. Yine baktığımızda Servo H kütüphanesini kullanıyoruz. E, servomuza bir isim veriyoruz. Motor ismini vermişiz. E, L D R'mizi A bire bağlıyoruz. Daha önceki örneklerde A sıfıra bağlamış olabiliriz. Ama farklı pinleri de kullanabileceğimizi görün istedim. Analog bir bağlantı. L D R değer, L D R'den gelecek değeri saklamak için bir değişken tanımladık. Bir de e, bir aydınlık değeri tanımladık. Yani hangi değer kriter alalım, şu değerin altında olursa işte servo aktif olsun ya da işte ilgili açıya dönsün gibi. Onu belirledik. Bir de açımızı, ilk açımızı sıfır olarak konumlandırdık. Ve e, servo motoru da altı nolu pine bağlayacağımızı belirttik. Serial monitörümüzü açıyoruz ki değerleri görelim diye. E, Pin mode kullanıyoruz. L D R'yi A sıfır, A bir, A iki neyse artık buraya yazmak yerine direkt L D R olarak tanımladığımız A bir değeri buraya geliyor ve e, buradan input değeriyle veri girişi yapacağımızı belirtiyoruz. E, ve motor hangi konumdaysa ya da hangi derecedeyse açı değeri sıfır olduğu için önce sıfır derece alacaktır. Şimdi gelelim L D R'den değeri okumaya. L D R değer diye bir değişken oluşturmuştuk. Analog read yapıyoruz. L D R. Yani L D R A birdeki bağlı olan e, L D R'mizin analog read yaparak okuyoruz ve bu değeri L D R değeri atıyoruz. Sonra bu değeri L D R değerdeki sayısal değeri serial monitörümüze yazdırıyoruz. Sonra bir if mantığımız var. L D R değer, yani L D R'den gelen sayısal değer aydınlık değerinden küçük ise motoru doksan derece yapıyoruz. Eğer değil ise motoru sıfır derece yapıyoruz. Şimdi aydınlık değerimiz kaçtı? yüz. yüzün altındaki değerlerde motorumuz doksan derece, diğer değerlerde ise sıfır dereceye dönmüş olacak. Şimdi serial monitörümüzü bir açalım.
Bakın şu anda kırk beş değerini alıyoruz. L D R'den gelen değer kırk beş derecede. Motorumuzda da e, ekranda göreceksiniz. E, kırk beş derece, kırk beş derecenin altında olduğu, yüz derecenin altında olduğu için, e, daha doğrusu ışık şiddeti yüzün altında olduğu için bizim servo motorumuz doksan derecede bekliyor. Şimdi ben L D R değerinin üzerine parmağımı koyacağım. Işık şiddeti değişecek. Siz de burada bu değerlerin değiştiğini göreceksiniz. Eğer, e, yüzün üstüne bir değer çıkarsa else'ye düşecek ve konumu sıfır dereceye almış olacak. Şimdi parmağımı L D R'nin üstüne koyuyorum. Bakın değer şu anda yüzü geçti. Yüzü geçtiği için else değerine, yani right, e, motor dediğimiz sıfır derece verdiğimiz satırı işlemiş oluyor. Şimdi parmağımı çekeceğim. E, değer tekrar yüzün altına düşecek. Yüzün altına düştüğü için tekrar doksan derece konumuna almış olacağız. Bırakıyorum. Bakın değer yüzün altına düştüğü zaman if değerinin, e, ilk şart gerçekleşmiş oldu. Yani değer yüzden küçük olduğu için, e, doksan derecelik konuma gelmiş oldu. Şimdi ben bunu birkaç kez tekrarlıyorum. Siz de ekrandan, e, derece değerinde kontrol edebilirsiniz. Gelen değeri de. Bakın şimdi tam parmağımı değdirmedim. Tam kapatmadım. Bakın yüze denk geldiği zaman hemen aktif hale geliyor. Bakın şu anda yüzün üstünde sürekli dur-, duruyor. Doğal olarak, e, servo motorumuz da sıfır derecede kaldı. Parmağımı yavaş yavaş çekiyorum. Burada farklı bir döngü de kullanabiliriz. İşte değer şununla şunun arasındaysa şu açıyı, bunu bu arasındaysa bu açıyı gibi çoklu, e, açı seçenekleri de kullanmak mümkün. Biz en basit haliyle bunu bu şekilde gerçekleştirdik arkadaşlar.